She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Agam merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime yani Kemal. Bugün efsane ötesi bir videoyla yine karşınızdayım agam. Bugün efsane ötesi deli ve gizli bir delici bir build göstereceğim size. Yok edici bir build.
Tabii efendim.
Gizli build, Yondaime build'i. Yondaime tarzı bir build. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel bir video olur. Karşıda Twitch Jungle var. 2 levelde tapa ya da mid'e girebilir. Benim redimden başlamış olma ihtimalleri var mı acaba?
Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladı.
Twitch Jungle var. Twitch Jungle'ın üstünde 31 farklı tarife uygulayabiliriz. Niye 3 level olmadım lan? XP'sini mi azaltmışlar kuşların? Hiç almaya gerek yok endeyken o zaman boş yere. Şurada bir tane farm ölürse ben de 3 level olurum. Tam hiç olamadım. Öldür enden ha. Helal teamme. Orada Twitch var büyük ihtimalle. Yazın video çekme sorunsal abi. Arabaları dışarıda Serdar efekti yapıyor. Çok güzel be. Lux sen gibi oynayacaklar böyle. Kayn olacak bir de midde. Katlederiz biz bu adamı. Pencereyi gene biraz bir gıynaştıralım abi. Sıcakta pencere kapalı çekilmeyer video ama pencere açık da çekilmeyer. Shutdown verecek Twitch'e ya. Hadi lan kaçtın. Kaç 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 kaç. Şurada totem vardı ama benim kuşlar almaya gitti. Görmedim sanma. Yakalan şunu yakalan. Reportlasan ban yer oyun. Botu oynamam lazım ya. Bot building fidliyor. Mid gank yiyebilir. Mid'in etrafında takılayım. O sana yapacak bir şey yok kanka ya. Seni kurtarmaya yapacak hiçbir şeyim yok. O ben de ölürüm oradan girsem ya.
Abi Red Bull var mı?
Tapa gank deneyebilirim ya. Ama boşa gitti adamın flash'ı milaşı da. Bizim takım pickleri iyi de. Ooo, shutdown falan vermeye başlamış Kayn Reis. TV nerede lan? Nindi çıktı ya, bu ne zaman alıyormuş? Aa, topa gitmiş, yenile almış da.
Ha can da geldi adam oradan. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Bir anda oyunu domine ettik diyebilir miyiz ya? Yine doğru hamleler, doğru yerden çıkmayla.
Tabii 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 tabii.
Ama çok tersine de gidebilirdi bu oyun. Takım üyelerimin de hakkını yemeyen iyi bir takım gelmiş yani. Her videoda sitem ederdik. Bu videoda takıma sitem edemedik. Çünkü iyi bir takım gelmiş. İyi oynadıklarında da söylemeden hiç geçmem. Adamlar bota gittiler. Ben gideyim de midden kule alayım ya. Abi bu damage ne? Bu damage ne? Oo, keşke smite şey yazsaydım red'e. Bir de shutdown verdik Twitch'e. Hiç gerek yoktu oraya girmeme ya. Cidden hiç gerek yoktu. Zırh botunu alalım da. Bot tam intledi ya la. Oha. Bir E o kadar vurdum lan. Kaç benden tarafa ısım, kaç benden tarafa. Tamam ben bunu indirdim. Ah be, ölmeyebilirdi bizim adam ama öldü ya. Smite'ım da yok. Şunu birazcık geri çekeyim. Güzeldir. İyi ki de aldık. Çok kötü durumda değiliz. Vallahi seri int. Neciymiş la bu adamlar? Vayne de hala gitmiyor ha. Kesemem herhalde Vayne'i ya. Oo baba dojlayacağı yere. Biz bu boku kaşıklıyoruz agam bak. Adamı yönlendiriyiz yani. Uq'ya adamı yönlendiriyiz biz. Çalıda görünmez adamın nereye geriye Q dojlayacağını biliriz. Garen de gidiyor bunlara, ben yardıma gideyim. Şöyle bir görüş atalım. Garen'i 1 vs 1'de kesmem lazım normal şartlarda.
Susturdan bildiğin Q'ya gidemedim. Tık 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 diye Q spamlamaktan bir hoş oldum ben. Vayne sıkıntı abi. Vayne'in 5 kill'i var. Vayne'i tam kastırdılar. Bir de Ghost'u var o adamın. Bu oyun yani biz kasmış olsak bile çok tehlikede şu anda. Yeni alameti de çıkar çıkmaz ben bir alayım. Teemo'nun tapta kulesini alsak da tatlı olur aslında ya. Bayağı tapı açmış olacağız. Fidlemen artık ya şu adamı. Şura bir alamet atan da kulede geçsin, ben base atacağım. Mahvolmuş bitti abi. Bizim gizli building diğer bir parçası da mahvolmuş. Garen'i filan harcamamıza yarayacak yani bu item. 17 saniyeye Drake var. Drake alalım abi. Biz Drake'ler bak globalleri salmıyoruz kesinlikle. Pencere açık ille dışarıda düğün duva her şey sesi geliyor.
Hay anasını satayım ya.
Ben aslında yok.
Ha Twitch ne yapıyor lan orada? Eyvallah kardeş. Abi bu kalkanlık çarçurt ne ya? Bariyerim var ne onun? Senna'ya adam ne kasmış bu oyun? Hiç görmediğim şeyler bu oyunda oluyor. Geçsem ölürüm, gerek yok. Gözünü seven sizin, ben ne yapıyorsunuz kanka? Ayrılın oradan. Dövüşmeyin. Ne yapıyorsun Twitch, ne yapıyorsun gözünü seven? Öleceğim yalnız. Dikkatli oynamam lazım. Öldüm ya. Enerji de yok, bir şey de yok. Neyse halledeceğiz. Ne kadar güçlüyüz görüyorsunuz. Çatır çatır vuruyoruz adamlara ama yaklaşabilmemiz lazım. Vayne'e falan mesela yaklaşabilmem lazım. Divine'ımız 1K can yenilemiş. 1300'de damage atmış. Gayet güzel. Mahvolmuş da 617 vurmuş şu anlık. Daha yeni aldık. Hadi oğlum kaçtık herhalde. Flash'ımızdan olduk ama kaçtık. Hı. Güzel. Yavaşça oynayabiliriz belki.
Tamam, bunu indirdim ben tokatlaya tokatlaya. Drake çıkacak 27 saniye. Ben bu adamı tokat manyağı ederim bu arada. Oğlum siz hepiniz ben tek hadi. Siz hepiniz ben tek.
Amına koyayım, bir kral varsa o da benim.
Yalnız building gücünü görüyorsunuz. Çatır çatır vuruyor. Çok güzel. Base'i koy abi. Şu item de bitmiş. Hemen alalım bu itemi de. Şimdi ben botu pushlasam bunlar midde geberir mi acaba? Tek korkum o. Derken yani adamın ölüşü beni bitirdi. Ghost'a bastı adam. Bizim adam tek yedi. Tak. Oy. Çok sakin bir şekilde oynamanız gerekiyor bu oyunu. Heyecan yaparsanız olmaz. Adamın nerede dodge'layacağını sakince bakıp okumanız gerekiyor. Hızımcağızlar. Garen'in di gırtlağını keserim. Bak yanına getirme beni. Koy sütünü şu adama. Ölme yerde bu oyun adam. Şu sütünden çıkması 100 senemi alıyor. Dalmayacağım. O derece yaklaşırsam adamlara ölebilirim. Öleceğiz şimdi. Oğlum beni bir salın la. Beni bir salın la. Gözünüzü seveyim. Beni bir salın da oynayan. Ulu Senna neymişsin kanka? Kaç tane Senna'nın skill'i tuttu gördünüz mü? Öldüm ya. Vallahi honorlarını Senna yatmaları lazım. Oyunu sırtına aldı adam salma hara. Helal lan Lux. Sonunda bir işe yaradın. Şura beri çekelim endekini. Şura çek kanka. Tam ruhu aldık gayet güzel. Çarptırdım bir de. Abi burası bize yazar. Burası bize yazar şimdi. Doğruları konuşalım. Eğer oturalım doğruları konuşalım. Yiğidi öldür hakkını yeme. Agalarım flash'la bir montak yapmama izin vermediler. Kusura bakmayın ama yani sıradan bir gameplay gibi gözükse de ince ayarlar verilmiş bir gameplay, racon koyulmuş bir gameplay içeriyor bu oyun. Agam bu videomuzda buraya kadar da damage'i merak edenler için sağ tarafa damage'i koyuyorum. 31 kaç sıcısal damage atı boyundaki en fazla damage'i vurmuşuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum agam. Görüşmek üzere.
Everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。